Bugün Balıkesir Altı Eylül Nergiz Köyü'nde üç kuşaktır koyunculuk mesleğini icra eden Gümüş Çiftliği'ndeyiz. Ümit abi, bize işletmeyi tanıtabilir misin?
İşletmemiz otuz yıldan beri aşağı yukarı tek damızlık olarak yapıyoruz. Mesela sürekli kuzu bırakarak, hayvanlarımızı genç tutarak baba, ata, dededen gelen bir meslekle uğraşıyoruz yani.
Ümit abi, Abalıoğlu ailesiyle ne zaman ve nasıl tanıştınız?
Başka bir firmanın yemlerini kullanıyordum daha önce. Bir arkadaşın tavsiyesiyle ya dedi ille bunu kullan. E bizim kuzular şimdi yetişkin kilolu da kuzu dedim. Ben dedim bunu bu şekilde deneyim dedim. Getir dedim, hiç alıştırmadan vereyim. Verdim, hakikaten baktım. Önceki yediğim, ye-, verdiğim yemle arasında dağlar kadar fark var. Ağustos'ta doğum yapan koyunlarımıza, kuzulara başlarken yani bununla başladık, baktık hak-, hakikaten de randımanı güzel. Kuzularda bir ishal sorunu da görmedik. Gelişimi güzel. Yani memnun kaldık. Bir yıldan beri de Abalım'la devam ediyorum yani.
Pik kuzu yemiyle oldukça memnunuz diyorsun.
Evet, evet, çok memnunum yani.
Pik kuzu yemiyle beslediğimiz kuzuları genellikle damızlık olarak satıyorsunuz.
Evet.
Ee, bunlar da kasaplık olarak kestirdiğiniz kuzular da vardır illaki içerisinde.
Var, var.
Ee, karkas randımanlarımız nasıl? Kaç aylık beslemede ne kadar bir karkas alıyoruz?
yüz yirmi günlük beslemede ya otuz kiloyu buluyoruz. Artı bu da yüzde diş ikizlerde mesela yüzde elli altı, elli yedi, teklerde yüzde altmışın üzerine çıktığını biliyorum yani.
Karkas randımanı alıyoruz yüzde altmışlara kadar.
Evet. Evet.
Bu çok iyi bir rakam.
Evet, çok iyi bir rakam.
Ee, bölgede güzel bir damızlıkçı işletmesiniz ve her yerde sizin isminizi biz duyuyoruz. Gittiğimiz her yerde, her köyde, her ilde. Bunu neye borçlusunuz?
Ya demek ki biz bu işte yani işimizi do-, düzgün yapıyoruz yani demek ki ne. Hayvanımıza iyi bakabiliyoruz. Zaten önemli olan o. Ben çoğu işletmeye gidiyorum, bakıyorum. Bakamamış mala. Biz elimizden geldiğince en iyisini yapmaya çalışıyoruz yani.
Sizin söylemek istediğiniz bir şeyler var mı Eren dayı?
Güzel bir bakım, güzel bir gözlemci. Gözlemci çok önemli. Biz mesela koça gelirken koyunlar rapor tutuyoruz.
Evet.
Bugün hangi numaralı koyun koça geldi? Hangi koca açtı? Yani bunları hep kayıt alt.
İşletmede her şey kayıtlı.
Kayıt.
Evet.
Onun için başarılı oluyoruz yani.
Senin söylemek istediğin şeyler var mı kardeşim?
Yani babam dedemden almış. Ben de babamdan alacağım.
Evet.
Devam edeceğim yani. Severek yaptığım için.
İnşallah bu güzel işletmeyi devam ettireceğiz hep beraber.
Aynen.
Daha genişleteceğiz inşallah.
Son olarak üreticilere vermek istediğiniz bir tavsiye ya da söylemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Küçük başa sevdalı olan insanlar, yani herkes yapsın yani bu işi ama içeriden severek yapsın. Şimdi bunun parasını düşürerek yaparsan bu işte başarılı olma imkanın yok yani.
Evet.
Önce hayvanı seveceksin, severek yapacaksın bu işi.
Güzel yem yedireceksin. Abalımdan vazgeçmeyeceksin. Yola devam edeceksin.
Teşekkür ederiz. Teşekkürler.